Merhaba, Şöhretin Dünyasına Dair YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber karabuğdaydan ekmek yapacağız. Gluten yiyemeyen, gluten intoleransı olan kişiler için ve çölyak hastaları için bir alternatif olacak bu ekmek. Arkadaşlar, bir su bardağı greçka, diğer adıyla karabuğdayımızı bir miktar suyla ıslatıyoruz. Üzerine geçecek kadar suyla ıslatıyoruz. Bunu arkadaşlar 8 saat dinlendireceğiz. 8 saatin sonunda görüşmek üzere. Bardağı karabuğdayımızı, yani greçkamızı 8 saat suda beklettik. Şimdi bunu süzüyoruz. Çok fazla suyu kalmadı. Çoğunu çekti. Evet. Evet, dediğim gibi fazla suyu kalmadı ama yine de süzüyoruz. Yani mümkün olduğu kadar metal değdirmemeye çalışıyoruz. Evet. Greçkalarımızı süzdük. Diğer adıyla greçka. Evet. Süzdüğümüz greçkalarımızı rondomuza alacağız. Ben azar azar çekeceğim bunları. Arkadaşlar benim rondo biraz küçük geldi. O yüzden böyle bir büyük kasenin içine aldım. Blender'dan geçireceğim greçkalarımı. Bir kısmını geçirdim. Şimdi içine biraz su katıp, su koyup 2 su bardağı kadar greçkalarımı blender'dan geçireceğim. Karabuğdaylarımızı 2 su bardağı döktüm ama siz gene greçkalarınızın kıvamına göre suyunuzu dökebilirsiniz. Hamur kıvamına getirdik.
Şöyle. Bakın arkadaşlar, hamur kıvamına getirdik bunu. Cıvık bir hamur gibi. Şimdi biz bunu tahmini 12-13 saat mayalanmaya bırakacağız. Üstünü örteceğim. Arkadaşlar, greçkamızı yaklaşık 13 saattir dinlendiriyoruz. Şimdi içinin harcını hazırlayacağız. Bunun için arkadaşlar 2 yumurta kullanacağım. 2 yemek kaşığı zeytinyağı, 80 gram keten tohumu, yaklaşık bir yemek kaşığı değil, düzeltiyorum, tatlı kaşığı karbonat, birkaç tutam, bugün hatırlamakta zorlanıyorum, kekik ve 80 gram da ceviz kullanacağım. Biraz yağlı bir ekmek yapacağım. Aynı zamanda ketojenik diyet yapan arkadaşlarımız da kullanabilirler. Daha sonra da fırına süreceğiz. Şimdi malzemelerimizi dökelim. 2 yemek kaşığı zeytinyağımızı ilave ediyoruz. 2 yumurtamızı döküyoruz. Kekik. Kekiği seviyorum. Özellikle kekik, ceviz. Bunlara bayılıyorum. Şimdi bunları bir şöyle bir karıştıralım. Greçkayla da yapabilirsiniz. 2 su bardağı biraz fazla geldi. Evet. Bunları karıştırdık. Karbonatımızı ilave ediyoruz. Evet, karbonatımızı ilave ettik. Bir çırpıcı yardımıyla da bu işi yapabilirsiniz. Evet. Şimdi cevizimi ilave edeceğim. Sırası önemli değil arkadaşlar. Ama genelde ceviz, keten tohumu gibi, fındık gibi malzemeleri en son koyuyorum.
Evet, keten tohumumuzu da ilave edelim. Ben hepsini koymayacağım. Bir kısmını da üstüne süslemek için kullanacağım. Güzel kızım, çekim yapıyoruz. Greçka'dan gluten intoleransı olan. Ama bir dakika, sonra bakacağız, şimdi değil. Gluten intoleransı olan hastalara ya da kişilere, hasta demeyelim, kişilere ve çölyak hastaları için ekmek hazırlıyoruz. Tamam, yeterince karıştırdık. Bunu yağlı kağıt serdiğim fırın tepsime dökeceğim. Evet. Dediğim gibi iki fırın tepsisini kullanacağım. Birini döktük. Evet, metal kaşık değdirmeyelim dedik ama ben değdirdim. Dalgınlığıma geldi. Evet. Şöyle bir sallasanız yerleşiyor zaten. Evet, şimdi sıra sende. Ben de şöyle bir sallayalım. Sonra ayırdığımız keten tohumlarını da üstüne serpiştirelim. Bol keten tohumlu. Tabii keten tohumunu tüketirken dikkat etmek lazım. Kontrollü tüketmek lazım. Kontrollü tüketmek lazım. Evet arkadaşlar, şimdi 180 derece ısıtılmış fırınımıza gönderiyoruz. Yaklaşık 40-45 dakikada pişecek ama sizin fırınınızın ısısı farklı olabilir, pişirme süresi farklı olabilir. O yüzden kontrollü pişirmenizi öneriyorum.
Evet arkadaşlar, dünden beridir sizinle birlikte yaptığımız greçkadan, diğer adıyla karabuğdaydan ekmeğimizi yaptık sonunda. Bilginizi tekrar hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Düzeltmelerim olacak tariflerimde 1 saate yakın pişirdim. Hatta 1 saat 10 dakikaya yakın pişirdim. 2 su bardağı greçka fazla geldi. O yüzden siz yaparken 1 su bardağı greçkayı suda ıslatın ve yapın. Şu görmüş olduğunuz bir su bardağından yapılmış olan greçkadır. Gördüğünüz gibi gayet kalın, gayet tok. Biraz önce ben bunun gramajını da ölçtüm. 640 gram geldi. Ve şeyleri değiştirmeyin. 2 yumurta koyun. Hatta gerekirse 3 yumurta da koyabilirsiniz. Çünkü karabuğday birbirine yapışan bir dokusu yok. O yüzden karabuğdayı bir arada tutmak için yumurtaya ihtiyaç var. O yüzden yumurtanızı 3 tane yumurta olarak da arttırabilirsiniz. Onun dışında içini çeşitlendirmek, tatlandırmak için her şeyi kullanabilirsiniz. Biberiye kullanabilirsiniz, biber kullanabilirsiniz, tuz ilave edebilirsiniz. Zeytinyağını biraz daha arttırabilirsiniz. Aslında hem gluten intoleransı olan kişiler için, hem çölyak hastası olan kişiler için, hem de ketojenik diyet yapan kişiler için ideal. Neden? Çünkü karabuğdayda bol miktarda protein var, bol miktarda lif var. Siz bunun içine ceviz, keten tohumu, fındık, fıstık, zeytinyağı ilave ettiğiniz zaman da ketojenik diyet yapan kişiler için de uygun bir ekmek oluyor. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna, abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımı paylaşmayı ve diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.